Selamlar. Hoverboard'dan elektrikli scooter dönüşüm projemizin ikinci videosuyla beraberiz. Birinci bölümü izlemediyseniz sağ üstteki linke tıklayıp izleyebilirsiniz. Hoverboard'dan söktüğümüz motorla Volta bisikletin elektrik aksamını birleştirip bir prototip yapmıştık. Dış ortam testlerinde üzerinde durmayı başaramamıştım ama gelecek vaat ettiğini görüp devam etme kararı almıştık. 270 liraya manuel bir scooter aldım. Tekerlek çapı 20 cm ve 100 kg'a kadar taşıyabiliyor. İşimizi görecektir. 12 yaş üstü olarak geçiyor. Yetişkin modellerini tercih etmedim çünkü hafif olmasını da istiyorum. Sırt çantamda taşıyabilmeliyim. Kesip biçmeden hızlı bir montajla binilebilecek hale getirdim. Bu versiyonda hem aldığımız scooter'ın işe yarayıp yaramadığını hem de motorun yeterli olup olmadığını test edeceğiz. Beklediğimden çok daha başarılı bir model oldu. Oldukça dik yokuşları bile çıkabiliyor motor. Tekerlek çapı az olduğu için tork gayet güzel. Kalkışlarda biraz patinaj yapabiliyor. Uzun vadede lastiği yeriz böyle olursa. Buna bir çare bulmamız lazım. Olumsuz bir şey var. Motorun olduğu ön tekerlek merkezde olmadığı için dengeyi sağlamak acayip zor. Hep bir tarafa yatık gitmek gerekiyor. Sol bileğim bir hayli ağrıdı. Aslında bunu tahmin ediyordum ama sürüşte nasıl bir deneyim olacağını merak etmiştim. Sürülemeyecek kadar kötü olmasa da dönüşler oldukça tehlikeli. Bir sonraki modelde ön tekerleği ortaya almamız şart. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.